Öyle bir pratik bir ders olacak ki bu dersi izledikten sonra şimdi artık siz de kendinizi ifade edecek kadar bütün bu ifadeleri hepsini kullanabilirsiniz. Ve pratik olan kısmı ise sizinle birlikte bütün işleyeceğimiz olan tüm konuları size çok basit olan bir taslak vereceğim ve bu taslakta sizinle birlikte İngilizce pratiğinizi yapmak için bu taslak kullanarak her cümle için bu şekilde yapacağız. Hemen biz tekrardan videonun kendisinden başlayacağız ve bugün sizlerle birlikte English Collocations'lardan başlıyoruz. Hadi hazır mıyız? Let's go. So let's start. English Collocations dediğimiz yani işte ikiden fazla dil kullanımındaki sıkça kullandığımız yani işte kelimeler veya ifade bir araya gelen e, kelimeler oluyor. So make a decision, karar vermek demek. Şimdi make a decision, karar vermek. Yani İngilizce'de bu iki veya üç tane gördüğünüz bu kelimenin tam anlamı karar vermek demek. Şimdi biz bir taslak vereceğim size ve bu taslak tüm vereceğim olan yirmi tane olan kelimeler hepsi için kullanacağız. Birincisi present tense yani P R T yazdım, yani geniş zaman. İkincisi P C T yani present continuous tense yani şimdiki zaman. Sonraki future tense yani gelecek zaman ve dördüncüsü past tense. Bunu aklımıza tutalım çünkü buradaki kullanacağımız olan tüm cümleler o şekilde yapacağız. Şimdi birincisi diyelim. İfademiz neydi? Make a decision. Burada ne diyoruz? I make decisions. Ne demek? Geniş zamanda ne konuşmaya çalışıyorum burada? Kararlar veririm. Yani sürekli karar veriyorsan I make decisions. Şimdi present continuous tense dediğimiz işte şimdiki zaman, şu an karar veriyorum demek istiyorsan I am making a decision. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Ve üçüncüsü future tense. I will yani yapacağım, karar vereceğim, olacak, gideceğim gibi. So I will make a decision ve son I made a decision. Buraya kadar bence tamam. Sadece bu ifade demek ki elimizdeki geçtiğin herhangi bir kelime, fiil olsun. Burada çünkü sadece bir tane kelime olabilir. Sadece bir fiil. Ama onu ile bu aktivite yaptığımız sürece biz şunu garantini alıyoruz ki hangi tense'te, hangi zaman diliminde konuşmak istediğimizi hepsi artık cepte. Düşün bunu yapabildiğimizi. I make decision, I am making a decision, I will make a decision, I made a decision. Yani yeni zamandan konuştuk, şimdiki zamandan konuştuk, gelecek zamandan konuştuk ve past tense'te de konuştuk. Şimdi aşağı inmek istiyorum sizinle birlikte. Aynı bu kelimeler nasıl kendimizi farklı şekillerde yani ifade edebiliriz? Mesela can ifadesi İngilizce'de abilmek ile alakalı. Demek ki can you make a decision? Bu bir soru. Pozitif bir cümle olsa I can make a decision olarak düşüneceksiniz. Karar verebilirim. Will kullanalım. Will you make a decision soon? Yani yakında karar verecek misin? Okay. I am. I am considering making a decision. Karar vermeyi düşünüyorum yani. Üçüncüsü I will. I will make a decision by tomorrow. Yarına kadar ben karar vereceğim.
I did. I did make a decision yesterday. Should. Should I make a decision? Yani should meli malı. Must o da mecbur. Meli malı. I must make a decision. Ve have to o da meli malı ama bu üç tane arasındaki farkı yani derecenin yani işte büyüklüğü ve genellikle must dediğimizde işte mecburiyet yani daha zorunlu olduğunu şeyler için. Şimdi buraya kadar bütün bunlar belki kafanız karışabiliyorsa burada takılmanızı istiyorum ki sonraki kelimeler hepsini biz bu taslak kullanacağız. Her cümle veya her kelimede biz cümlenin birinci cümlede biz gene zamanı yapmaya çalışacağız. Sonraki present continuous, future tense ve past tense ve taslak bu şekildedir. Diyelim ki buradaki kelime uh, jump ifadesi olsa zıplamak. So ne diyeceksin? I jump. I am jumping. I will jump. I jumped. Oldu mu değerli arkadaşlar? Şimdi sonraki ifademizi bir geçelim. İkincisi take a break. Take a break. Ara vermek. Aynı taslağımızı kullanıyoruz. I take a break. I will take a break. I am taking a break. I took a break. Okay. Sonraki give a hand. Give a hand. İngilizce'de yardım etmek. Yani bu ifade give a hand dediğimizde el uzatmak, el vermek. Aynı şey yardım etmek. Taslağımızı kullanıyoruz. I give a hand. I am giving a hand. Yani yardım ediyorum. I will give a hand. Yardım edeceğim. I gave a hand. Yardım ettim. Demek ki buradaki İngilizce English collocations dediğimiz şey onlar bir fiil olarak düşünebilirsiniz. Sadece birden fazla yani phrasal verbs olarak da düşünebilirsiniz. So let's go to the next one. Have a chat. Have a chat. Sohbet etmek. Yine taslağımızı kullanıyoruz. I have a chat. Sohbet ederim. I am having a chat. Sohbet ediyorum. I will have a chat. Sohbet edeceğim. I had a chat. Sohbet ettim. Dikkat ettiysen burada have, had oldu ve onu geniş, e, geçmiş zaman olduğunu işte simgeledi. Now let's look at the next one. Keep an eye. Keep an eye. Göz kulak olmak. Dört taslağımız ile gidiyoruz. I keep an eye. Kulak olurum. I am keeping an eye. Göz kulak oluyorum. Yani şu an. I will keep an eye. Göz kulak olacağım. I kept an eye. Göz kulak oldum. Oldu mu değerli arkadaşlar? Sonraki ifade. Make a difference. Fark yaratmak. Okay? I make a, a difference. I am making a difference. I will make a difference. I made a difference. Make a difference. Fark yaratmak.
Take a risk. Take a risk. Risk almak. I take a risk. I am taking a risk. I will take a risk. I took a risk. Oldu mu? Sonraki. Have a shower. Have a shower. Duş almak. Genellikle değerli arkadaşlar diyorum ki bazen İngilizce'de niye onları anlamıyoruz sorusuna geldiğimizde aslında şundan kaynaklı. Çünkü bazen take a shower, duş almak yerine duş almak yazarsam bazen bath kelimesi çıkar. Ama genelde biz phrasal verbs ve collocations olarak kullanmaya tercih ettiğimiz için have a shower olarak kullanıyoruz. O zaman dört tane taslağı ne olacak? Bunu size bırakmak istiyorum. Sonraki give a presentation. Sunum yapmak. I give a presentation. Sunum yaparım. I am giving a presentation. Sunum yapıyorum. I will give a presentation. Sunum yapacağım. I gave a presentation. Sunum yaptım. Let's take the next one. Break the rules. Kuralları işte çiğnemek. I break the rules. Ben kuralları çiğnerim. Yani sürekli yaptığım bir şey. I am breaking the rules. Kuralları işte çiğniyorum. I will break the rules ve I broke the rule. Şimdi sonraki ifadeleri artık siz anladınız. Şimdi işte hızlı bir şekilde geçeceğim. Keep a secret, yani sırrı saklamak demek. Keep a secret. Keep yani işte tutmak. So buradaki saklamak anlamında da oradan kaynaklanıyor. Keep a secret. Now do your best. Do your best. En iyisini yapmak. Burada your best olarak kullandı. My best olarak da kullanabiliriz. Do my best. Kendime en iyisini yapacağım. Okay. So do your best. Cümleleri gelsin. Dört tane taslak. I do my best. I am doing my best. I will do my best. I did my best. Yani en iyisini yaparım. En iyisini yapıyorum. En iyisini yapacağım. En iyisini yaptım. Oldu mu? Let's take the next one. Have a good time. Have a good time. İyi vakit geçirmek. Have a good time. I have a good time. Güzel vakit geçiririm. I am having a good time. Güzel vakit geçiriyorum. I will have a good time. Güzel vakit geçiriyor, geçireceğim. I had a good time. İyi vakit geçirdim. Demek ki şu an şaka gibi. Gördüğünüz bütün cümleler hepsini sadece bu taslak kullanarak hepsinden dört tane cümle çıkarıyoruz. Diyeceksiniz ki ama bu çok basit. Ne diyebilirim? Okay, I have a good time with my family every weekend at the park. I have a good time with my family every weekend at the park. Ne diyorum? Her hafta sonu ailem ile güzel vakit geçiriyorum. Now, bu cümleyi belki İngilizce'de veya Türkçe'de diyorsunuz ki ailem ile her hafta sonu parkta güzel vakit geçiriyorum. Yok. İngilizce cümle yapısında biz diyoruz ki öncelikle bu hareket kim yapıyor? Ben.
Okay, sen ne yaptın? İyi vakit geçiriyorum. Ha, tamam. Ne zamanları? Hafta sonları. Kiminle? Ailemle. Nerede? Parkta. Demek ki İngilizce cümle kurmak istiyorsanız en güzel olan cümle mantığında şunu düşünmeniz lazım. Sanki bir adım adım bir şekilde hikaye yazıyorsunuz gibi. Hepsini diyeceksin ki öncelikle bu cümle kurmaya kalktığın zaman kim bu hareket yapıyor? Ben. Ne yaptın sen? İşte güzel vakit geçiriyorum. Tamam. Bu güzel vakit geçiriyorsun da kiminle? Sevgilinle mi? Ailenle mi? Evet, ailemle. Sakin ol. Diyor ki tamam, o zaman anlaşıldı. Nerede, ne zaman, ne şekilde ve artık cümleyi artık ekleyebilirsiniz. So bunu unutmadığımız sürece gerçekten konuşmamıza güzel bir şekilde bize yardımcı olacak. Sonraki ifadeyi bir bakalım. Make an effort. Çaba sarf etmek. Okay? Çaba sarf etmek. Now the next one. Take someone's advice. Birinin tavsiyesini dinlemek. Take someone's advice. So o şekilde. Let's take the next one. Catch someone's attention. Birinin dikkatini çekmek. So catch your attention. Senin dikkatini çekmek. So diyebilirim ki I will catch your attention. Senin dikkatini çekeceğim. I will catch your attention. Okay. The next one. Miss an opportunity. Bir fırsat kaçırmak. Bir fırsatı kaçırmak. Now, have a meal. Have a meal. Öğün yemek. Okay? Öğün yemek demek. Have a meal. The next one. Make a reservation. Rezervasyon yapmak. So, demek istiyorsun ki rezervasyon yapmak istiyorum. Make istiyorum ifadesi de biliyoruz. I want to. So, I want to make a reservation ve cümle kurmuş oldun. Çünkü rezervasyon yapmak İngilizce'de reservation olarak kullanmayacaksın. Bu ifadeleri hepsini aynı anda kullanmanız lazım. Make a reservation. So böyle düşüneceksin. I want to make a reservation. Mesela can ile cümle kurmak istiyorsan I can make a reservation. Bir rezervasyon yapabilirim. Yapacağım demek istiyorsan I will make a reservation. Rezervasyon yapmam lazım demek istesen de I must make a reservation or I have to make a reservation. Olay bu kadar. Demek ki düşündüğümüz kadar hiç zor değil. Sadece olay mesela make a reservation, rezervasyon yapmak olduğunu bildikten sonra artık sen ne olarak cümle kurmak istiyorsunuz? Yapmak istiyor muyum? Yapabilir miyim? Yapmak istiyor muyum? Nasıl cümle kurmak istiyorsan artık gerisini sen getiriyorsunuz. Ve sonraki take a walk, yürüyüşe çıkmak. Take a walk. Ve bugün bu konumuzu işte bu şekilde burada tamamladık. Umarım bu video sizin için faydalı oldu. Faydalı olduysa abone değilseniz abone olabilirsiniz. Değerli arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ve yorum kısmında sizi duymak istiyorum. Bu video ile alakalı ne düşündünüz ve sonraki videolarda ne paylaşmamı istediğinizi o da paylaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Gamel Hoca, see you. Bye bye. Let's go.